Mooji'ye göre ego yoktur, sadece zihinsel bir hikaye vardır. 1. Ego, sahte benliktir. Mooji der ki, ego kim olduğuna dair yanlış bir fikirdir. Gerçek bir varlığı yoktur. Ona inandığın sürece var gibi görünür. Yani ego senin ben yeterli değilim, ben bu bedendeyim, ben kontrol etmeliyim gibi düşüncelerle kendini tanımlamandır. Ama bunlar düşüncedir, sen değilsin. 2. Ego yoktur, farkındalık vardır. Mooji'ye göre sen aslında düşünceleri izleyen sessiz farkındalıksın. Düşünceler gelir gider, duygular gelir gider. Ama onları izleyen o derin farkındalık hep sabittir. Ego sadece düşünce katmanıdır. Sen o düşünce değilsin. Sen o düşünceyi izleyen ve varlığını bilen varlıksın. 3. Ego gerçek mi yoksa rüya mı? Mooji şöyle açıklar. Ego karanlıkta sandalyeyi canavar zannetmek gibidir. Işık açıldığında canavar kaybolur. Çünkü aslında hiç var olmamıştır. Ego da böyledir. Yanlış tanımlamadır. Farkındalığın ışığı yandığında o ben zannı kaybolur. Mooji'nin öz sözü, ego bir şey değildir. Sadece olduğun şeyi unuttuğunda ortaya çıkan bir gölgedir. Ego, düşüncelerle kurduğun benlik hikayesi. Gerçek sen, o düşünceleri sessizce fark eden bilinç. Ego, sen onu araştırdığında, gözlemlediğinde yok olur. Çünkü hiçbir zaman gerçek bir varlık olmamıştır.